Sorularınız arasında vardır ama girişimciyi bir tanımlayalım istiyorsanız. Yani KOSGEB'in sizi girişimci kabul edebilmesi için geçtiğimiz 3 yılda vergi levhanız olmaması, vergiye tabi bir işletme açmamanız ve %30'dan fazla da bir şirkette ortaklığınızın olmaması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Girişimci olarak kabul etmesi için.
Girişimci budur. Evet, KOSGEB size girişimci kabul etmesi için.
Evet. Hı hı. Hı hı. O şeyleri de koymuştur.
Ön şart bu. Ön şart bu yani.
Hı hı.
Geçtiğimiz 3 yılda vergi levhasına tabi olmayacaksınız.
Ondan önce olmuş oluyorsa şayet işte 10 yıl önce onda bir sıkıntımız yok.
Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. 3 yıl, 3 yıl bir gün bile geçerli.
3 yıl. Hı hı. Aslında birçok da destek varmış bu alanda. Yani birçoğunu ben de yeni öğreniyorum şu an sizinle.
Evet.
Evet.
Yani burada şirket kuruluş desteği var.
Hı hı. Hı hı.
Yani mesela nedir bu şahıs şirketini şu anki şeye göre, vergilere göre 500 liraya kuruyorsunuz. KOSGEB 5000 lira tanımlıyor size.
Hı hı.
Diğer masraflarınızı yapın diye. Limited ya da anonim şirketi işte 3500 lirayla 6000 lira arasında kuruyorsunuz.
Hı hı.
KOSGEB 10.000 lira veriyor size. Diyor ki işte faturamı bastıracaksın, kartvizit mi yaptıracaksın.
Evet.
Bunlar için sana fon ayırdım ben.
Hı hı.
Bunlar sabittir. İşte bir hizmet üreten işletmeyseniz dediğim gibi en az 180 gün işletmenizde bir sigorta primi yatırdıysanız çalışanınıza hemen 5000 lirayla başlar sizin hibeniz. İşte bu dediğimiz ayrıcalıklı özel kesimdeyseniz 10.000 liraya çıkar.
Evet.
İşte 50 bin lirayla 70 bin lira arasında krediniz bankada 3 yıl boyunca kullanabileceğiniz tanımlanır.
Hı hı.
Faizsizdir. 36 aya kadar vadelidir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu dediğimiz gibi bir işletmenin ilk sene ayakta kalabilmesi için verilen bir destek.
Evet. Daha sonraki senelerde zaten verilmiyor böyle bir şey.
Evet yani imalat yapıyorsanız bu makine teçhizat ve yazılım desteği üstüne çıkar.
Hı hı.
Teknoloji düzeyinize göre 100 bin, 200 bin ve 300 bin liralık %75 oranında hibelerdir bunlar. Yani bir işletmeye başlamak için aslında çok güzeldir.
Kesinlikle.